Herkese tekrar merhaba. Yine klasik bir giriş ve iki bin dokuz sınavımızın bitmesine az kaldı. Son iki bölüm e, yine paragrafımız var ve o paragrafa istinaden sorular sorulmuş, o sorulara da cevap vereceğiz. Haydi bakalım. Con la Unión Europea en plena recesión, susceptible de empeorar en los próximos meses, el Banco Central Europeo ha vuelto a pecar nuevamente de excesiva prudencia al rebajar los tipos de interés solo en medio punto para dejarlos en el dos por ciento. Evet, ekonomi, para piyasası ve ben. Terimler gene biraz tuhaf olabilir. Çok hakim olduğum bir alan değil. Ama maksat zaten anlamını e, yakalamaya çalışmak. Yani komple anlamını bulmaya çalışmak. Yoksa kelime kelime belki çok hmm, tercüme edilebilecek şeyler değil bunlar. E, çünkü, çünkü Türkçe düşündüğünüz, yani Türkçe terimleri oturtmaya çalışınca e, çok kelime kelime çevirmemiş oluyoruz İspanyolcasını. O yüzden kabaca şöyle bir şey söylüyor. İşte e, Avrupa Birliği'nin tam plena resesyon, tam resesyon durumundayken ayrıca bir de son aylarda, pardon önümüzdeki aylarda daha da kötüleşecek durumuyla e, ne yaptı? Avrupa Sen, e, Merkez Bankası ha vuelto a pecar nuevamente recesión prudencia diyor. Um, hı. Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarını faiz oranlarını sadece faiz oranlarını sadece yarım e, yarım puan indirerek yüzde ikiye indiriyor. Yani yüzde ikiye indir, yüzde ikilik payda bırakma amacıyla veya işte oraya yüzde ikiye indirme indirerek yarım puan yarım puan indirmiş olmakla yüzde ikiye indirmiş oluyor. Böyle yaparak ne yapıyor? Ee, yeniden aşırı ihtiyatlı davranıyor. Prudencia. Davranıyor diyeceğim çünkü pecar pecar aslında itiraf ediyor anlamında oluyor. Ama itiraflık bir durumu var mı bilemedim. İtiraf kelimesi çok tuhaf geldi bana burada. Dolayısıyla onu yorumlayacağım artık, şey yapacağım. Yani çok ihtiyatlı, tekrar çok ihtiyatlı davrandı.
Evet, tam bir resesyon var. Önümüzdeki aylarda kötüleşme oluyor. Tam resesyon Avrupa Birliği'nde. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası ihtiyatlı davranarak tekrar ihtiyatlı davranıyor. Yarım puan düşürüyor ve yüzde ikide bırakmış oluyor diye basitleştirmeye çalışayım. Yoksa anlaması benim için çok zor bir cümle. Los mercados bursátiles acogieron ayer la decisión de la autoridad monetaria con indiferencia. Hmm, mercados bursátiles, borsa pazarı. Ama borsa pazarı tabiri yok bizde galiba. Sadece borsa desek buna olur belki. Borsa ne yaptı? Ee, dünkü bu kararı, para otoritesinin bu kararını dün e, neyle karşılaşmış olduk? Indifferent. Kayıtsız, kayıtsız bir şekilde karşıladı. Peki. Borsa kayıtsız karşılıyor bunu. La Autoridad Monetaria Europea, por tanto, ha perdido una oportunidad de oro para, de oro para rebajar el precio del dinero hasta el uno por ciento o uno coma cinco por ciento y dar un mensaje claro, un mensaje claro y contundente de impulso a la economía. Puh, nasıl çevrilir? Ee, Avrupa Para Otoritesi öte yandan ne yaptı? Ha perdido una oportunidad de oro. Ee, çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Yani altın bir fırsatı kaçırdı. Nasıl bir fırsat bu? Ee, paranın fiyatını bir ila bir nokta, yüzde bir ila bir nokta beş arası e, düşürme fırsatını kaçırıyor. Paranın fiyatının. Ve bir fırsat daha kaçırıyor. Dar un mensaje claro y Ekonomiye e, çok e, net ve güçlü bir e, mesaj verme, pardon ne mesajı? Destek mesajı, pardon. Destek mesajı verme fırsatını kaçırıyor. İkisi de burada perdido una oportunidad, oportunidad'a bağlı. Ne yaptı? Paranın fiyatını indirebilecekti. Bir de bir mesaj verebilecekti. Bu fırsatı kaçırdı. Avrupa Para Otoritesi. Okay. La excesiva prudencia del Banco Central Europeo se entiende todavía menos si se tiene en cuenta de los países de la zona euro experimentan un significativo empeoramiento a causa de una demanda más débil, tanto externa como interna, y de unas condiciones de financiación más duras. Of, Şimdi tabii olaya çok hakim olmayınca çevirmek hep çok zor oluyor. Peki. Ee, Avrupa Avrupa Merkez Bankası'nın e, aşırı ihtiyatı se entiende todavía menos. Çok da anlaşılmıyor. O, bu aşırı ihtiyatı çok da anlaşılmıyor. Niye anlaşılmıyor? Si se tiene en cuenta, eğer şu göz önüne alırsa, şunu göz önüne alırsak bu davranış çok da anlaşılır değil. Neyi göz önüne alacağız? Ee, Avrupa bölgesi ama şey, Euro bölgesi e, ülkelerin e, zayıf bir payı, e, zayıf zayıf talep. Ha, tanto externo como interno. E, dış ve iç talebin zayıflığından dolayı kötüleştiği, bir de neyden dolayı kötüleşiyor? Ha, e, daha hmm, daha daha nasıl anlatabilirim? Hmm. Ser, daha sert finansman, sert finansman koşulları. Umarım doğru bir tabirdir. Sert finansman koşulları yüzünden, bir de iç dıştaki e, zayıf talep yüzünden daha da kötüleşme süreci geçirdiğini göz önüne alınırsa e, bu Avrupa Merkez Bankası'nın bu aşırı ihtiyatı çok da anlaşılmıyor gibi. Evet, peki. No parece tener mucho sentido, por tanto, esperar a marzo como in, eh, insinuó Trichet, veya Trichet, para volver a rebajar los tipos de interés. No parece tener mucho sentido. Ayrıca ha, por tanto esperar a marzo. Ha, Mart'ı beklemek de bu durumda e, çok anlamlı değil. Bunu Trichet zaten söylemiş. Como insinuó Trichet, para volver a rebajar los tipos de interés. Um, ay, e, faiz oranlarını faiz oranlarını tekrar düşürmek için Mart'ı beklemenin çok da anlamlı olmadığı. Bunu da Trichet de zaten belirtmiş. Bu da çok mantıklı değil diyor. Mejor haber agotado ayer todo el recorrido de una sola tacada, al igual que recientemente hicieron la Reserva Federal de Estados Unidos y el Banco Central de Japón. Hmm. Mejor haber agotado ayer todo el recorrido. Oy oy. Hmm. Tüm returu, tüm tüm bu gidişatı, tüm bu bu, bu rotayı e, Tek bir vuruşta veya tek bir hamlede bitirmek veya düşürmek, agotar, daha mantıklı olurdu diyor. Tabii bunlar şimdi yine finansal terimler olduğu için ne kadar doğruyum emin değilim. Tüm bu gidişatı diye, e, diye yorumlayayım ben bunu. Tüm bu gidişatı tek bir hamleyle bitirmek daha mantıklı olurdu. Al igual que e, ha, ne yapmış? E, Amerika Birleşik Devletleri Federal Rezervi ve e, Japonya Merkez Bankası'nın yaptığı gibi daha kısa bir süre önce bunların ikisi bunu yaptı. Bu da doğru bir hareket. Bunu yapmak daha doğru olur de, diye yorumlanabilir burası. Ay umarım geçen şeylerki gibi olur. Paragraflar gibi. O paragrafları anlamak ve çevirmek çok zordu ama sorular daha kolay oluyordu. Hadi yine öyle olsun ne olur diye ben burada yalvarıyorum. El escritor está haciendo comentarios sobre la. Ha, neyin, neyin hakkında e, yorumlar yapıyor diye soruyor. Bakalım neyin hakkında yapıyormuş. Política de ingresos públicos. Política de ingresos públicos. Kamu gelirleri politikası hakkında yapıyor. Kamu gelirleri olabilir. Ee, kamu maliyesi politikası, kamu maliye politikası değil bu. Política monetaria. Aa, para politikası. Evet. Bu daha yakın oldu. Çünkü kamu olunca bir yere bağlı olmuş olması lazım. Ama bu bayağı birkaç ülkenin e, yaptığı hareketleri anlattığına göre bunlar değil. Política de gastos públicos, kamu harcamaları da değil. Política de re, e, presupuestos de del Estado, devlet bütçesi, presupuesto, devlet bütçesi politikası. Yok, bu da bir yere bağlı olması. Bu bayağı böyle farklı farklı ülkelere de değindiği için para politikası burada daha mantıklı. Evet. Her ne kadar çok iyi detayını anlamadıysam da hani farklı farklı ülkelere gittiği için tek bir kamu politikası değil çünkü tek, tek bir ülkenin olması gerekiyor diye düşündüm. Bir anda öyle yorumladım. Hani yanlış bir yorum da yapmış olabilirim, kusura bakmayın. Çok hakim olmadığım için ama öyle hissettim. Ve o yoldan giderek para politikasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Geldik doksan ikiye. La evaluación del autor se basa sobre. Yazarın değerlendirmesi şuna bağlı diyor. Yani şunu temel alıyor. Los problemas económicos de la Unión Europa, Avrupa Birliği ekonomi problemleri Hmm. Evet, ondan bayağı bir bahsetti. Dolayısıyla öbürlerini gösterdi. Ee, örnek gösterdi. Böyle yapmak daha iyi olurdu falan diye. La crisis de Estados Unidos kesinlikle değildi. La recesión, la <laughs> okuyamadım. La recesión en japonés hace diez años. Ee, Japonya'daki resesyon on yıl on yıl oldu. Aa, Japonya'daki on yıl önce yaşanan resesyon. Hah. O da değil. La afectación de la crisis en la economía española. Yok, bu şey hiç değildi ya. Krizin İspanyol ekonomisine e, etkisi hiç değildi. E, la mayor economía de la Unión Europa Alemania. A B'nin, Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisi Almanya. Yok, devlet olarak hiç geçmedi. Evet, demek ki tamam, Avrupa Birliği'nin ekonomik problemleri en mantıklısı. Evet, doksan iki için de cevabımız A oldu. Evet, sorular genellikle hep daha kolay oluyor galiba ya. Az buçuk anlayınca. Benim kıt bilgimle mesela bile çıktı bunlar. Deyip şimdi tökezlermişim. <laughs> ¿Cómo fue acogida la decisión de la autoridad monetaria por los mercados bursátiles? Aa, bu burada vardı. Mercados bursátiles acogieron con indiferencia. Var mı? Con una caída muy fuerte. Abi düşüş. Con alta preocupación, yüksek endişeyle. Ha, con indiferencia var burada. Con una subida elevada. Um, nasıl söylenir bu? Yüksek art, artışla, yüksek artış, yüksek art, büyük yükseliş falan. O da değil. Con protestas y manifestaciones, protesto ve gösterilerle de değil. Con indiferencia zaten direkt şurada bereket vardı. Acogieron con indiferencia. Evet, doksan üç için C'yi de gayet rahatlıkla bulduk. Que no se dice sobre las características de la economía estudiada. El, e, e, işlenilen veya işte incelenen ekonominin, o ekonominin özellikleri hakkında ne söylenmiyordu? Ne söylenmiyor? Condiciones de financiación más duras. Daha sert finansman koşulları. Var mıydı o? Daha sert finansman koşulları vardı. Alınsa iyi olur falan diye bir şey vardı. La preocupación de los mercados bursátiles. Borsa pazarının endişesi. Endişe değil de böyle bir şey vardı. Hmm. Kayıtsızlık vardı. Dolayısıyla endişe sayılır mı o? La demanda interna débil o vardı. La demanda externa débil vardı. Şurada iç ve dış piyasanın zayıf e, isteği. Şey, zayıf talepler vardı. La preocupación.
Aslında kötüleşme vardı. Dolayısıyla sert koşullar var. En azından şöyle yapalım. Pronósticos económicos positivos. Ee, e, olumlu ekonomik tahminler bence burada hiç yoktu bu, bu şeyin içinde. Bu metnin içinde bunlar gerçekten hiç yoktu. Hani borsanın e, endişesiyle ilgili çok açık bir cümle var mı? Yok. O yoruma bağlı bir şey olacak herhalde. Ama en azından e, çok da olumlu bir tahmin yoktu burada. Oradan yola çıkarak en azından bunun kesin doğru olduğunu söyleyebilirim. Evet. Ve según el autor, hay que, yazara göre şunu yapmak lazım. Subir los intereses del golpe. E, faiz, faizi de golpe böyle aniden yükseltmek. Yok, o yoktu ya. Bajar los intereses más rápido. Faizleri daha çok düşürmek gerekiyordu. Şu son şeyde vardı işte, onlar da yapmıştı, biz de yapsak iyi olurdu falan gibi bir şey vardı. Dolayısıyla şu yok. Ee, o bu olabilir. Daha mantıklı bir şey yoksa no tocar el nivel de los intereses. Faiz oranlarının e, seviyesini hiç ellememek. Yok. Oynatın vardı. Reaccionar con la política de presupuestos. Bütçe politikasıyla tepki vermek. Reaccionar con la política bursátil. Borsa politikasıyla tepki vermek. Yok ya, faizi düşürmeye yönelik şeyler vardı. Faizi düşürmek iyi olurdu falan diyordu. Mejor es. Hatta galiba sonunda vardı o. Ha yok, tek bir hamleyle bitirmek vardı ama düşürmekle ilgili bir yorum çıkarabiliriz burada. Evet, dolayısıyla ben tekrar bir işaretleyeyim. Bunlar yoktu. Bu vardı. Yani çok net kelime olarak geçmese de sürekli ondan bahsediyordu. Evet, anlam olarak benim için biraz zor oldu. Bilmediğim bir e, alan olduğu için. Ama çevirince mantıksal olarak çıktı gibi gibi görünüyor. Peki. Bu video için de bu kadar yapalım. Sonra bir sonraki videoda artık bu sınavın son bölümünü ele alacağız. Görüşmek üzere.